Bir maçta annen ve anneannen <laughs> rakip takım sporcusuna böyle bir dualar etmişler değil mi?
Evet. <laughs> Dua etmişler. Evet, evet.
<laughs> O nasıl oldu? Nazım Hoca da çok iştahlı olmandan biraz şikayetçi bildiğim kadarıyla.
Çok, her zaman, her zaman. Benim tek şikayetçi olduğu yanım bu. Dillere destan bir mazim var <laughs> bu konuda.
Tabii.
Olimpiyat şampiyonu olduğumun ertesi günü ben ne istersem o da onu yiyecek.
No.
<laughs> Söz verdi.
Ya.
Böyle bir anlaşma yaptık. Dua ettikleri sporcu benim rakibim. <laughs>
Hemen bir geriye alış.
Sonra annem diyor ki işte ay diyor biz dua ettik diyor o kadar.
<laughs> Hemen bir geri. Puffy'nin sunduğu Winners başlıyor. Winners'da bugün milli boksörümüz Buse Naz Çakıroğlu'yla sohbet edeceğiz. Tabii ki bu başarıları nasıl yakaladı, neler yaşadı onları konuşacağız. Buse Naz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Benim için bir zevk. Çok memnunum burada olduğum için bugün.
Çok teşekkürler. Bu zafer anıyla, bu rüya gibi anı bize anlatarak başlayalım mı? Sonra biraz başa döneceğiz.
Bu en son Avrupa şampiyonu olduğum an. 3. kez Avrupa şampiyonu olmuştum. Benim için çok kıymetli bir an. Tabii ki arkasında birçok zorluk olunca, evet.
Kim bilir neler neler.
Sonra bunları böyle görünce insan güzel hatırlıyor her şeyi ama çok değerli. Hepsi, bütün başarılarımız çok değerli bizim için. Bu da öyle bir an.
Biz yani televizyonda seyrederken bile hakikaten tüylerimiz diken diken oluyor. Bizlere yaşattığınız gururlar için çok teşekkür ederek başlamak istiyorum bu programa da. Şimdi tabii ki profesyonel sporcu olmak bir noktada hayatta bir sürü zorluğu getiriyor. Ne olursa olsun yaşın çok genç, yaşıtlarınla aynı hayatı yaşayamıyorsun, bambaşka bir disipline girmek zorundasın. Bir röportajında Nazım Hoca sadece birbirimizle görüşebiliyoruz. Yani ailemize ve arkadaşlarımıza ayıracak hiç vaktimiz yok demişti.
Evet.
O dikkatimi çekti. Bu sana ne hissettiriyor?
Ya bizler için gerçekten aslında zor süreçler bunlar. Çünkü ailemizden uzak, sevdiklerimizden uzak, sürekli bir kamp ortamında ve sürekli bir şeylere karşı hep irade göstermek zorundayız. Erken uyumak, erken uyanmak, istediğimiz her şeyi yiyememek vesaire vesaire. Bunların hepsi aslında sadece bir an için, bu an için yani. <laughs> Tabii ki çok kıymetli. Hepsi bizim için çok özel ama tabii ki zorlanıyoruz ve muhakkak severek yapmamız lazım diyorum. Yani ne yaptığımız her işi severek yapmamız lazım. Çünkü sevmeden yaptığımız zaman asla asla olmaz yani. Çok büyük zorluklar var arka planında.
Biz bu anı, o zafer anını göstermek istedik izleyicilerimize de oradan başlamak istedik ama bunun sonrası da yani dönüşlerin de yorgunluğundan ve stresinden bahsettiğini biliyorum. Ama o anda mesela sen ne hissediyorsun?
Gerçekten o maçtayken özellikle bizde turnuvalarımız 15 güne yakın sürüyor. 2 haftaya yakın bir süreç. Oradayken aklımdaki tek şey yani şampiyon olup bir an önce eve dönüp evimde yatmak yani sadece bunu istiyorum. Çünkü zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. Siklet sporu yapıyorsunuz. İstediğiniz gibi beslenemiyorsunuz. Yani kafanızı dağıtabileceğiniz çok fazla bir ortam olmuyor ve üzerinizde ister istemez bir baskı ve stres oluyor. Özellikle şampiyon olduktan sonra, sürekli şampiyon olduktan sonra bu baskı, beklenti, stres daha da fazla artıyor.
Beklenti artıyor.
Bunun da farkındayız. O yüzden maçtan döndükten sonra gerçekten sadece 15-16 saat evde karanlık bir odada yatıyorum yani. Bu turnuvadan döndükten sonra birkaç günlük bir doluluğumuz, program yoğunluğumuz vardı. Sonra yaklaşık bir 15-16 saat yani yattım sadece karanlık bir odada. Sabah annem evden işe çıkarken yatıyordum. Geldiğinde hala yatıyordum. Yani o arada hiçbir şey yapmıyorum.
Çok haklısın.
Yani düşünmüyorum bile. Sadece <laughs> yatıyorum yani.
Ben de aslında onu soracaktım. Yani bu tip turnuvalardan, yarışlardan sonra, şampiyonalardan sonra normal düzenine dönmek zor oluyor mu yoksa çabuk adapte de oluyor musun? Yani uyku düzeni, beslenme düzeni, beslenmeye ayrıca geleceğiz. Yani uyku düzeni de bunun içinde herhalde çünkü değil mi o turnuvalarda ve kamplarda çok bambaşka bir disipline giriyorsun.
Aslında benim artık normal düzenim sabah 7.30-8'de uyanıp kahvaltı yapmak, akşam 10.30-11'de uyumak. Yani benim artık normal düzenim zaten bu oldu. Bunun haricinde 4-5 günlük dikkat etmediğim süreç aslında benim için normalin dışında bir süreç oluyor. Turnuvadan döndükten sonra da dediğim gibi aslında çok fazla böyle o düzeni bırakmamaya çalışıyorum. Çünkü tekrar kamp hayatım, antrenman hayatım, olimpiyat hazırlığım devam edeceği için çok fazla kopmuyoruz.
Haklısın.
Yani o düzen aynı şekilde devam ediyor.
Peki bu beslenme konusu biraz <laughs> şimdi çekimden önce de konuştuk tabii biz.
<laughs> Dillere destan bir mazim var <laughs> bu konuda.
Bence bir numarasını.
<laughs>
Yani hiç kolay değil. Yaptığın şey daha zor. Nazım Hoca da çok iştahlı olmandan biraz şikayetçi bildiğim kadarıyla.
Çok, her zaman, her zaman. Benim tek şikayetçi olduğu yanım bu, iştahım.
Peki nasıl koruyorsun bu formu madem bu kadar <laughs> iştahlısın?
<laughs>
Burada bir tezat var.
Formumu aslında korumakta zorlanıyorum bazen. Çünkü gerçekten zor ve temposu yüksek bir branş yapıyoruz. Antrenmandan çıktıktan sonra aslında her şeyi yemek istiyorum yani. O an o ortamda olan her şeyi yemek istiyorum. Sağlıklı, sağlıksız benim için hiç önemli değil. Şu an düzenli olarak çalıştığım bir beslenme uzmanı var. Olimpiyatlara da bu Avrupa Şampiyonası'na da beraber hazırlanıyoruz.
İşi hiç kolay değil.
Evet, bazen işte onu kandırıyorum. İşte hocam işte diyor ki sadece şu saatten şu saate kadar yiyebilirsin. Diyorum ki o saat arasında hiç durmadan mı yiyeyim hocam <laughs> yoksa arada vererek mi yiyeyim? Sürekli zorluyorum onu. Ama şu an tabii ki nereye hazırlandığımızın, niye hazırlandığımızın, ne istediğimizin bilincinde olduğumuz için bunları aşıyoruz beraber. Onlar da bana çok destek oluyor bu konuda. Bir noktada bir yere geldiğimizde artık bir şeyler serbest olacak. Nazım Hoca'dan bir söz aldım. Ben şu an bütün listeye ve programa uyuyorum. Olimpiyat şampiyonu olduğumun ertesi günü ben ne istersem o da onu yiyecek.
No.
<laughs> Söz verdi.
Ya.
Böyle bir anlaşma yaptık.
Kim bilir sen ne isteyeceksin muhtemelen.
Bakacağız. Evet, ilk <laughs> Başta
Böyle şey, her şey dahil otellerden <laughs> tabaklar böyle ağzına kadar dolar. Hocaya öyle bir şey yap.
genelde böyle uzak doğu yemeklerine falan çok açık biri değil. <laughs> Onlardan başlayacağım. <laughs> Plan.
Karıştır, tabağı karıştır.
<laughs> Aynen, planını yapıyorum şimdiden.
Peki biraz Nazım Hoca'yı da konuşalım. Şimdi antrenörünle bildiğim kadarıyla 2009'dan beri berabersin.
Evet.
Bu süreçte işte ailelerimizden çok birbirimizi görüyoruz diyorsun zaten normal olarak.
Evet.
Nasıl bir bağınız var hocanla?
Nazım Hoca gerçekten benim için çok farklı bir biri, çok farklı bir yerde. O da antrenör olarak, ben de bir sporcu olarak beraber ilkleri yaşadık. Yani bir dünya şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğu, Avrupa Oyunları şampiyonluğu ve şu an ikinci olimpiyatı.
Muhteşem.
Beraber başladık 2009'da. 2009'dan 2024'e kadar sadece benimle ilgilendi. Gerçekten. Belki de burada hakkını ödeyemediğim tek nokta şu. Normalde Nazım Hoca'nın 4 tane daha çocuğu var. Ben 5. çocuğu gibiyim ve belki de o 4'ünden daha fazla bana zaman ayırmıştır. Belki demeyeyim, gerçekten de öyle. Aramızdaki bağ çok farklı. Ben spor hayatım bitse de her zaman görüşeceğim ailem gibi olan biri. Onun benimle olması, özellikle maç anında, maç hazırlığında, ben ringdeyken onun köşede olması benim için en büyük motive kaynağı diyebilirim yani.
Orada aslında aranızda telepatik bir durum da artık oluşuyordur. Birbirinizi tanıyorsunuz çünkü çok iyi.
Evet, hem öyle böyle bir anımız da var. Dünya şampiyonasına çıkarken, finale çıkarken İstanbul'daydı ve çok fazla taraftar vardı. Maça çıkmadan önce bana şunu söyledi. Muhtemelen sesimi duymayacaksın, çok kalabalık. Her fırsatta bana bak. Yani ben bazen bir noktada şöyle hakem konuşurken eğilip ringlerin iplerin arasına falan ona bakıyorum. O gözüyle bana bir şeyler anlatıyor eliyle, ben anlıyorum. O şekilde dünya şampiyonu olduk. Şimdi muhtemelen olimpiyatta da aynı şeyi yaşayacağız ama öncesinden antrenmanlıyız. Güzel geçecek.
Gerçekten biz de çok heyecanlıyız. Bir maçta annen ve anneannen <laughs>
Evet. <laughs>
rakip takım sporcusuna böyle bir dualar etmişler değil mi?
Dua etmişler. Evet, evet.
<laughs> O nasıl oldu?
Bir maçımda işte beni izlemeye geldiler. Ben de tabii ki yani Nazım Hoca da çok bu konuda biraz böyle tutucu davranıyor. Maç öncesinde çok fazla iletişime geçmiyorum kimseyle. Dikkatimi, konsantrasyonumu dağılmasın diye. Ailem geldi. Onlarla görüşmeden başka bir tarafta soyunma odasında oturuyorum. Onlar da önlerindeki sporcuyla sohbet ediyorlarmış. İşte birazdan işte hazırlanmaya başlayacağım. Şu saat maçım var falan. Annem annem inşallah kazanırsın. İnşallah şöyle olur, böyle olur falan. Sonra maça bir çıkıyoruz. Dua ettikleri sporcu benim rakibim. <laughs>
Hemen bir geriye alış.
Sonra annem diyor ki işte ay diyor biz dua ettik diyor o kadar.
<laughs> Hemen bir geri.
<laughs> Yani dualar yarıştı. Hem bana hem ona ettiler yani o sıra. Sonra maç...
Şanslı bir rakipmiş öyle diyelim yani.
<laughs> Aynen evet, biraz öyle oldu.
Annem ve anneannem <laughs> sağ olsun.
Aynen.
En yakınlardan. <laughs> Hiç beklemedim.
<laughs> Bazen evet. Ve hiç beklemediğinden geliyormuş.
Biraz o işin perde arkasını konuşalım mı? Neler yaşıyorsunuz?
Zor şeyler ama biz bunları kabullendik yani.
Senin rutinin.
Çünkü bir şekilde başarıya ulaşmak için yapmamız gereken şeyler diye düşünüyorum. Eğer uzak kalmamız gerekiyorsa evet uzak kalalım. İşte bir 25 gün bir odanın içerisinde tek kalmamız gerekiyorsa evet tek kalalım. İşte bunu yememiz gerekmiyorsa yemeyelim. Bunları artık kabulleniyoruz. Tabii ki sürekli günde çift antrenman, sakatlıklarımız oluyor. Bazen çöküşlerimiz oluyor. Yani asla şunu söyleyemem. Her zaman %100'üm. Yani her zaman motivasyonum çok iyi. Her zaman gerçekten onu çok istediğimi düşünüyorum diyemem. İstemediğim artık yani olmuyorsa olmasın dediğim noktalarda oluyor. Ama burada da tabii ki hem içsel motivasyon hem de dışarıda güvendiğimiz insanların olması bizim için çok kıymetli. Tabii ki Nazım Hoca ve şu an benimle beraber olan ekibim, işte fizyoterapistim, psikoloğum, hepsi benim için çok önemli. Onlar artık bana sadece mesleki olarak yardım değil, bir yol arkadaşlığı yapıyorlar. Abiler yol gösteriyorlar. Sadece spor hayatımda değil, özel hayatımda da her konuda onlardan her zaman destek ve yardım alabiliyorum. Böyle olunca da artı bir, artı bir, artı bir hepsi hanemize yazılıyor ve günün sonunda aslında hep beraber kazanıyoruz.
Peki hiç dayanamıyorum dediğin bir nokta oldu mu? Ya pes edeceğim galiba diye bir his. Ya olabilir bu arada yaptığınız işin disipliniyle alakalı olarak.
Beni bir noktaya kadar en çok zorlayan şey kilo düşmek oluyor. Çünkü işte haftanın 6 günü antrenman yapıyorsunuz. Sadece pazar günü izinlisiniz ve bütün takım arkadaşların şunu söylüyor. İşte dışarıya gidelim, bir şeyler içelim. İşte şuranın şurası çok güzelmiş, meşhurmuş, gidip bunu yiyelim vesaire. O gün onu yapmamam gerekiyor. Yapabilecek başka bir şeyim kalmıyor. Çünkü takım arkadaşlarım orada. Ben tek başıma bir şey yapamam. Yani yapmaya çalışsan da olmuyor bir noktada ve mutsuz oluyorsun. Yapsan da mutsuz oluyorsun. Bu kilo probleminden dolayı zorlandığım noktalar oluyordu. Ama şu an bu yılın başından beri, Ocak ayından beri gerçekten bunu kırdık. Daha mutluyum. Daha iyi motivasyon buluyorum. Mesela ben 2018'den beri asla hiçbir doğum günümde evde olmadım yani. Ya da hiçbir bayramda da olmadım. Geçtiğimiz bayramda da olmadım. Olmadım yani. Birçok zorluk var ama günün sonunda kazanmak yetiyor bize.
Tek odak aslında sizdeki hakikaten.
Evet.
Yani bu arada kolay değil. Dediğim gibi çok büyük fedakarlıklar var. Peki biraz maçtan önceki geceyi konuşalım. Mesela uyumakta zorlanıyor musun? Ne hissediyorsun?
Bir noktada artık benim için maç öncesi heyecanlanmak bitti diyebilirim. Sadece maç anı ısınırken, hani maça çıkarken o işte insanları gördüğüm zaman evet heyecanlanıyorum ama onun öncesinde maçtan bir gün önce işte heyecandan uyuyamak vesaire öyle bir problemim çok olmuyor. Hatta mümkün mertebede antrenörüm ve psikoloğumla beraber oluyoruz. Çok fazla maç konuşmuyoruz. Maç düşünmüyoruz. Farklı şeyler konuşuyoruz, farklı şeyler planlıyoruz. Maça sadece maça giderken odaklanmaya başlıyorum.
Ve maç anında ısınırken hocam bana ne yapmam gerektiğini söylüyor. Ben de onu yapıyorum. Çünkü bir gün öncesinden düşünmek, kurmaya başlamak bazen biraz motivasyon eksikliği de yaşatmaya başlıyor. Çünkü sürekli bir şeye motive olmak da böyle motivasyon düşüren bir şey bence. Ben öyle düşünüyorum tabii. Kişiden kişiye göre değişebilir.
Olabilir.
Çok fazla maç gününe, maç anına gidene kadar maçla alakalı bir şey düşünmüyorum.
Var mı bir totem?
Totemim çok yok ama maç öncesi genelde yalnız kalmak istiyorum. Yani yalnız kalıyorum, müzik dinliyorum. Bazı noktalarda dinlediğim şarkılar aynı. Bazen de bir turnuvaya giderken bir şarkıya denk geliyorum ve sadece onu dinliyorum.
Ne mesela onlar? Ne dinliyorsun?
Mesela bu en son Avrupa Şampiyonası'nda Black Coffee biliyorsunuzdur belki, ona sardım.
Hı hı, tabii tabii bilmez olur muyum?
Sadece onu dinliyorum. Yani
Severim ben de.
antrenman yaparken de onu dinliyorum. İşte maçtan bir gün önce biraz böyle ter antrenmanı yapıyoruz. Nazım Hoca diyorum ki bu turnuvada buna sardım falan. Diyor ki bunda söz yok ki diyor. <laughs>
Onda işte ritim var deseydin.
Aynen.
<laughs> Ritmi tuttur.
Bunda söz yok ki diyor. Neyini dinliyorsun? <laughs> Gülüyorum tabii. Yani değişiyor belli dönemlerde.
Peki Fenerbahçe'den de biraz konuşalım. Fenerbahçe kulübünün sporcususun ve hani ciddi bir aidiyet duygusu olduğunu da biliyorum kulübüne karşı.
Evet.
Biraz kulüp tarafından da bahseder misin?
Fenerbahçe benim için çok ayrı bir yerde. Fenerbahçe'ye ilk transfer olduğum zaman çok başarılı bir sporcu değildim. Yani başarılı derken henüz başarı yapmaya başlayan bir sporcu değildim ve sadece gelecek vaat ediyordum. Onlar da bu potansiyeli hissettikleri için o noktada bana destek olmaya başladılar. Bu benim için çok kıymetli. Siz daha henüz bir şey başarmamışken birilerinin size destek olması ve yanınızda olması bir sporcu için maddi manevi çok önemlidir. Ben şu an her yerde bunu söylüyorum. Yani sadece başarı yaptıktan sonra zaten birçok şeye ulaşabiliyorsunuz.
Haklısın.
Önemli olan başarana kadarki o süreç. Fenerbahçe'de burada çok önemli bir role sahip bizim için, antrenörüm için de benim için de. Tabii ki bir noktada da olimpik branşların ilerlemesinde de Ali Başkan'ın gerçekten önemli bir rolü var. Yani onun yeri benim için her zaman ayrı. Çünkü gerçekten baş başa da sohbet ettiğimizde bütün kalben duygularıyla başarmamı istediğini farkındayım. Bütün sözlerinden de bunu anlıyorum. O yüzden Türkiye'deki amatör branşların, olimpik branşların ilerlemesinde Fenerbahçe onunla beraber bence çok büyük bir yol kat etti. O yüzden Fenerbahçe'nin bence Türk sporundaki önemi ve değeri çok yüksek benim için. Bunu sadece Fenerbahçe'de olduğum için değil, dışarıdan biri olarak da olsam aynı şeyi yine söylerdim. İçerideyken daha fazla şey görebiliyorsunuz. Dışarıdayken de görünebilir bir şey var ama şu an yani.
Peki biraz Paris Olimpiyatları konuşalım. Tabii ki heyecanımız büyük.
Evet.
Çok heyecanlıyız.
Heyecanımız büyük. Tokyo finalinden sonra sadece Paris Olimpiyatları için hazırlandım. O arada dünya şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğu kazandım. Fakat bizim tek hedefimiz sadece Paris'te altın madalya almak. Nazım Hoca'nın da öyle, benim de öyle. Sadece tek bir şeye odaklıyız, tek bir şey düşünüyoruz. Çok az bir zaman kaldı.
Şunu söyleyebilirim. Ekibim, Nazım Hoca ve benim adıma. Gerçekten keşke şunu da yapsaydık dediğimiz hiçbir gün yok. Her şeyi yaptık. Yani orada olup olmaması artık biraz şans, biraz nasip diyeceğiz. Ama biz sadece olması için gidiyoruz. Gerçekten herkes, bütün ekibim, ben dahil, federasyonumuz, her şeyi yaptık. Şu an bunun rahatlığı olduğu için de belki yarın olimpiyat başlasa yarın çıkıp evet şu an hazırım, dövüşebilirim diyebilecek konumdayım.
Şahane.
Ve bu da bana ekstra bir motivasyon sağlıyor diyebilirim. Tek bir hayalim, tek bir hedefim var. 9 Ağustos'ta o akşam orada finalde dövüşmek ve şampiyon olmak.
Ah inşallah.
Sadece ona kilitlendim.
Ay tüylerim diken diken.
<laughs> Benim de.
Benim de gerçekten öyle oldu sen söylerken bile.
<laughs> Sadece o ana kilitlendim. Sadece o anı bekliyorum ve o anı istiyorum. Umarım da olacak.
Başarılar diliyoruz. Bizim de kalbimiz gerçekten sizinle, heyecanla bekliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Bugün sizinle ve ekibinizle burada olduğum için çok mutluyum. Çok güzel bir atmosfer var.
Ah çok teşekkür ederiz.
Girdiğim anda çok iyi hissettim. İyi ki bugün buradaymışım.
İyi ki geldin.
Evet, umarım olimpiyattan sonra da görüşürüz.
<laughs> Evet, bence de.
<laughs>
<laughs> Biz isteriz, bekleriz. İnşallah müsait olursun. Nazım Hoca'ya sormak lazım.
Tamam.
Ya da Nazım Hoca'ya hiç sormayalım.
Olimpiyattan sonra Nazım Hoca bombasıyla buradayım.
Bir kez daha başarılar diliyorum. Winners'ı noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Puffy Uykular.